Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, dur okuyorum arkadaşlar şuradan. Baba he, her dur okuyamam, neyse. Şöyle komik öğrencileri göreceğiz diyelim. Şimdi videomuza geçelim.
Kanka var ya, sınavı hiç çalışmadım. Kopya vereceksin değil mi?
Bana ne oğlum, çalışsaydın, ben eşek gibi çalıştım. Niye yardım edeceğim lan sana? <laughs>
Kanka sen var ya beş para etmezin tekisin ha.
He, kopya versem pırlanta gibi çocuk olacağım. Kopya vermeyince beş para etmez adam oluyorum değil mi? <laughs>
Yok kanka, kopya versen de vermesen de değişmez. Senin değerin artmaz. İstersen sana bunu teneffüste kanıtlarım.
Tamam lan, kanıtla hadi, çok merak ettim.
Alo abi merhaba, ben Hasan, beni tanıdın mı? Okula geç kaldığım zamanlar senin taksiyle gidiyorum okula.
Buyur canım ciğerim, tanıdım, söyle, taksi mi lazım?
Abi ben Mecidiyeköy'e gitmek istiyorum da bizim okuldan Mecidiyeköy kaç para tutar?
seksen lira civarı falan.
Abi bir de benim arkadaş var ya Ahmet, birkaç kere bizi bir yerlere götürmüştün. O da gelse kaç para olur?
Fark etmez gözüm, gene seksen lira.
Tamam abi sağ olasın, ben sana döneceğim, hadi selametle.
Arkadaşlar ben de doksan lira düşün.
Gördün mü bak, seni hesaba bile katmıyor. Şimdi anladın mı beş para etmediğini?
seksen kilodur, o zaman on kilodur.
<laughs>
Neyse. Okula gele öyle.
Arkadaşlar biraz sonra bahçeye ineceğiz. Topluca sınıf olarak fotoğraf çektireceğiz.
Hocam keşke dün söyleselerdi de makyaj yapıp gelseydim okula. Vallahi ben böyle fotoğraf çektiremem. Boş verin, çektirmeyelim ya.
Buse kızım, makyaja gerek yok, sen her halinle güzelsin.
Hocam biz her gün selfie yapıyoruz zaten. Gerek yok ya.
Kızım, dijital ortamdaki siz fotoğrafları iki gün sonra siliyorsunuz, hiçbir değeri yok. Ama bu fotoğrafı elinize alıp bakabileceğiniz bir fotoğraf olacak.
Ne alaka makyaj yapınca çok abartıyorlar ya kızlar.
İleride bakıp hatırlayıp tebessüm edebileceğiniz, kendinize güzel hatıralar biriktirin.
Yani bazı kızlar çok abartıyor.
Düşünsenize çocuklar, yıllar sonra bu fotoğrafa bakacaksınız. Buse eczacı olmuş, Ahmet bilgisayar mühendisi olmuş, Hasan, Hasan zaten boştu, boş insandı, hiçbir şey olamamış deyip güleceksiniz.
Sonra bir hocam ben boş muyum?
<laughs>
<laughs>
Tam bana gülerken daha sonra fotoğrafta sizi görüp aa,
Arkadaşlar videoyu durdurdum, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bak bundan bir tane oğlum bundan oğlum senin beynin var mı diyor. Evet hocam var diyor. Ben de yok diyor. E, ne oldu size <laughs> lazım diyor arkadaşlar öyle.
bu da rahmetli
Ha bir daha bir daha bir daha bir şey demem lazım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi.
öğretmenimizdi deyip hüzünlenirler artık hocam. <laughs>
Niye böyle?
Kızım bu odanın hali ne? Misafir gelecek, odanı topla. Anne ben böyle iyiyim ya, sana ne?
Kaç dakikalık bu?
Hem misafirin benim odamda ne işi var? Odana bakarlar makarlar, ayıp olur. Ayrıca bu dağınıklıkta hiçbir şeyini bulamıyorsun. Ondan sonra aradığını bulamıyorsun. Anne tişörtüm nerede? Anne ayakkabılarım nerede? Bana soruyorsun. Anne ben sadece sen benim odamı topladığın zaman ben sana soru soruyorum. Sen topladığın zaman her şeyin yerini değiştiriyorsun. Hiçbir şeyimi bulamıyorum. Kızım bak sen toplamazsan ben toplayacağım ama. Hayır anne ya, hiçbir şeyimi bulamıyorum o zaman ben böyle iyiyim diyorum. Odan çok dağınık kızım, ben rahatsız oluyorum odanın dağınık olmasından. Anneciğim rahatsız oluyorsan bakmazsın o zaman.
Benim her
Bak kızım beni söyletme bir daha, topla odana. Anne ben sözelciyim, toplayamam. Ben de sayısalcıyım, çarparım o zaman. Nerede benim terliğim?
<laughs> Ödev bahanesi.
Bilal ödevini niye yapmadın oğlum?
Hocam ödevin ceza okulunda ölüm olduğunu anladığımdan beri okuldan iyice soğudum artık.
Lan oğlum ödev yapmamak için kendi kendinize saçma saçma bahaneler uydurmayın.
Nasıl saçma hocam ya? Ödevin ilk olarak öğrencilere ceza olarak verildiğini siz de biliyorsunuz.
Hadi tamam onu anladık, o cezaydı da. Sen okulun ölüm olduğunu nereden çıkartıyorsun?
Şifreyi çözdüm. Tüm öğretmenler ve siz de bu işin içindesiniz biliyorum hocam.
Ne şifresi oğlum, ne saçmalıyorsun sen ya?
Kapattı.
Sınıfın girişindeki dezenfektanı koklayıp kafa mı buluyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamıyorum ya.
Tamam hocam, bunu siz istediniz. Şifreyi söylüyorum ve de okulun ölüm olduğunu herkese kanıtlayacağım.
Bence
Burada bütün sınıftaki arkadaşlar duysun.
yani
Yani Bilal ne saçmalayacaksın çok merak ediyorum oğlum ya.
Şifre okul kelimesinin içinde. O harfinden sonra hangi harf geliyor hocam?
Ö harfi geliyor.
Peki K harfinden sonra hangi harf geliyor?
L harfi geliyor.
Peki U harfinden sonra hangi harf geliyor?
Ü.
Ü harfi geliyor.
Peki L harfinden sonra hangi harf geliyor?
M harfi geliyor.
Şimdi söylediğiniz harfleri birleştirin.
Harbiden lan ölüm çıktı.
Ben hiçbir şey anlamadım da ne ne çıktı?
Bilal başın sağ olsun, deden ölmüş.
Ben anlamadım neyse.
Aynen hocam, dedem öldü. O yüzden cuma günü okula gelememiştim.
Allah rahmet eylesin yavrum. Allah geride kalanlara ömür versin.
Sağ ol.
Mekanı cennet olsun inşallah.
İnşallah hocam da. Yalnız benim aklıma bir şey takılıyor. Siz din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenisiniz. Bilirsiniz. Size sorabilir miyim acaba?
Tabii ki evladım, buyur sor.
Dedem cuma günü öldü ya, öbür tarafta nasıl karşılanır hocam?
Deden namaz kılar mıydı evladım?
Hayır ama cuma günü öldü.
Peki kumarı içkisi var mıydı?
Vardı ama cuma günü öldü.
Yalan söyler miydi?
Evet ama cuma günü öldü.
Peki hovardalığı var mıydı?
Vardı hocam ama cuma günü öldü.
Cuma günü ellemezler ama cumartesi günü anasını bellerler.
<laughs> Yani nereye gittiğini herkes anlamıştı. Annem söyledi.
Anne bir şey soracağım ya, aklıma takıldı.
Ya okuyamadım ki.
Sor oğlum. Babamın saçları neden dökülüyor? Irsi mi? İleride ben de kel kalır mıyım acaba? Irsi değil oğlum. Babanın saçları çok düşünmekten dökülüyor. Peki seninkiler neden bu kadar gür anneciğim o zaman? Hadi çok konuşma, yemeğini ye de gitsin var ya. Tamam anne ya, iki dakika konuşturtmuyorsun.
Bence kafasına düşünerek dökülmüyordu.
Peki senin saçlarında böyle beyazlar var.
Ben düşünürsem cam saçım benim dökülmüyor.
Onlar neden beyazlıyor? Benim de saçım ileride beyazlar mı? Sen böyle cins cins konuşuyorsun ya, beni üzüyorsun ya.
<laughs> O zaman ben de kafasına şey takarım.
Her beni üzdüğünde saçımın bir teli beyazlıyor. Hmm, şimdi anlaşıldı. Anneannemin saçlarının neden bembeyaz olduğu.
Aynı Salim Gül. Aynı. Belki Kuzeyli Salim var ya. Aynı o. Kuzey Yanık değil.
Bu yılki Dünya Kadın Örgütü toplantısında aldığımız karara göre hiçbir erkek kadınları ezemez.
Ya şimdi okudum.
Biz köle değiliz. Her zorunda değiliz. Bundan sonra hiçbir iş yapmayacağız.
Arkadaşlar geçelim.
Erkekler zorda kalınca zaten işlerini kendileri yapmak zorunda kalacak.
Çok hoş topluymuş.
Kadınların daha güzel bir dünyada yaşaması için başlatmış olduğumuz bu projede seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça, hoşça kal. Ay, diyemedim.
Dünya Kadınlar Örgütü'nün bu yılki toplantısına hoş geldiniz. Geçen sene aldığımız karar doğrultusunda erkeklere kendimizi ezdirmeyeceğimizi, kocalarımızın isteklerini yerine getirmeyeceğimizi söylemiştik. Bunun sonuçlarını değerlendirmek üzere dünyanın çeşitli ülkelerinden kadınlar söz alacak ve de neler yaşadıklarını bize anlatacaklar. Öncelikle kürsüye İtalya'dan Sofya geliyor. Geçen sene birliğimizin aldığı karardan sonra evime gittim.
Ya buraya geçelim birazcık.
Kocam benden yemek yapmamı istedi. Ben de yemek yapmayacağımı, kendisinin yemek yapması gerektiğini söyledim. Birinci gün bir şey göremedim.
Arkadaşlar şöyle geçelim de neyse.
İkinci gün söyledim. Birinci gün bir şey göremedim. İkinci gün kendisine yemek yaptı. Üçüncü gün bana da yemek yaptı. O günden beri evde yemekleri kocam yapıyor. Sofya'ya bu tutarlı davranışından ve de aldığı başarılı sonuçtan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de kürsüye Almanya'dan Emma geliyor. Toplantıdan sonra eve gittim. Kocam benden elbiselerini yıkamamı istedi. Ben de ona bundan sonra temiz elbise giymek istiyorsan kendin yıkaman gerekiyor diye söyledim. Birinci gün bir şey görmedim. İkinci gün kendisinin elbiselerini yıkadı. Üçüncü gün benimkileri de yıkadı. O günden beri evdeki bütün elbiseleri yıkıyor.
Ne yapayım? Yıkasın yani.
Evet Emma.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok on dakika yirmi yedi saniye olduğu için çok bu, bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz ve bay bay.